Şimdi şehadet iki çeşittir. Büyük şehadet, küçük şehadet. Küçük şehadet hadis-i şerifle anlatmıştır. Allah o kadar büyük, herkese şehadet imkanı da vermiş. Mesela yabancı ülkede garip ölen, suda boğulan, ishalden ölen, ciğerden ölen, ciğer hastalıklarından şehit olur diyor Peygamber Efendimiz. Onun için oldu mu olmadı mı geri zekalı olmamız lazım. Hala böyle tereddütlerimiz var. Genç öldü, oldu mu olmadı mı? Genç ölen, araba kazasında da ölen zaten bir çeşit şehadet makamına ermiştir. Küçük şehadetin en yüksek derecesi Allah yolunda gazada ölmektir. Büyük şehadet ise asıl şehadet ikiye ayrılır. En güzeli, yani güzeli sair mahlukatında Hak Teâlâ'yı yakın gözüyle müşahede etmektir. Mesela mahlukattan bir şey gördüğü zaman Hakk'ı müşahede etmiş olur. Ama ne hulul, ne ittisal, ne de infisal vardır.